Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Yeni bir yılın eşiğindeyiz. Ve birçok insan özellikle son dönemde gelişen bu pandemiden dolayı umutsuz, bunun getirdiği ekonomik bunalımlardan dolayı mutsuz, kendini çok şanssız hissediyor. Ama kaliteli yaşam dediğimiz yaşam nedir dostlarım benim? Eğer sağlıklıysak, huzurluysak kaliteli bir yaşamımız var demektir. Ve bunlar çok basit yöntemlerle elde edebileceğimiz şeylerdir. Eğer bir şeye bağlamazsak mutluluğumuzu, zaten biz yaşarken yaptıklarımızla huzuru da, mutluluğu da, kaliteyi de bulabiliriz. Mesela ne yapabiliriz? Hayatımızdan azaltmamız gereken şeyler var. Eğer onları azaltırsak zaten yükümüz azalır, hafifleriz. Mesela neyi azaltabiliriz? Yediğimiz yemeği azaltabiliriz. Yediğimiz yemeğe koyduğumuz tuzu azaltabiliriz dostlarım benim. İçtiğimiz çayın, kahvenin içine koyduğumuz şekeri azaltabiliriz. Kullanmadığımız eşyaları azaltabiliriz. Kendimize boşluk açabiliriz. Harcadığımız parayı, boşa geçen zamanımızı, ki parayla satın alamayız o zamanı, boşa geçen zamanımızı azaltabiliriz dostlarım benim. Kafaya taktıklarımızı azaltabiliriz. Ve o kafaya taktıklarımız için akıttığımız gözyaşlarımızı azaltabiliriz. Kıyafetlerimizi azaltabiliriz. Kuruntularımızı ya da ekran karşısında harcadığımız zamanı, telefonla konuştuğumuz süreyi azaltabiliriz ve azaltmamız lazım. İnsanlardan beklentilerimizi azaltabiliriz. Beklentimiz olmadığı zaman zaten huzur olur. Televizyon izlemeyi azaltabiliriz.
Koltukta tembel tembel oturarak orada sürekli bize verilen ne olduğu belirsiz şeyleri izlemekten vazgeçtiğimiz zaman zaten hayatımıza bir huzur gelecek. Bunları azaltabiliriz. Neleri bırakmalıyız? Tamamıyla hayatımızdan çıkarmalıyız. Şikayet etmeyi mesela tamamen bırakmalıyız. Çekingenliği tamamen bırakmalıyız. Rezil olma korkusunu. Herkes ne isterse düşünsün. Herkesin kendine özgü bakış açısı var. Dışarıda el alem diye bir canavar yoktur dostlarım benim. Herkesin kendine özgü bir bakış açısı var. Senin iyi yaptığına kötü yaptın diyenler de var, iyi yaptın diyenler de var. Kötü yaptığına da iyi yaptın diyenler de var, kötü yaptın diyenler de var. Bu yüzden rezil olma korkusunu tamamıyla bırakmalısın. Yapamam düşüncesini bırakmalısın. Bir insan bir şey yapıyorsa sen de yapabilirsin. Senin ondan eksik bir yanın yok. Olumlu düşünmemeyi, olumsuz düşünmeyi tamamıyla bırakmalısın. Olumsuz kelimeleri dilinden, lügatından tamamıyla çıkarmalısın. Onlar yokmuş gibi davranmalısın. Hele hele surat asmayı, ön yargıları, herkesi eleştirmeyi, herkesi düzeltmeye çalışmayı tamamıyla bırakmalısın. Herkes bu dünyaya kendi sınavını vermeye geldi. Bırakın insanlar ne isterlerse yapsınlar. Bu sizin sorununuz değil. Senin sınavın başka. Sen kendi sınavını vermelisin. Neleri çoğaltmalısın mesela? Gülümsemeyi, gülücükler dağıtmayı çoğaltmalısın. Sevmeyi, neyi seviyorsan ona o sevgiyi göstermeyi çoğaltmalısın. Olumlu düşünmeyi çoğaltmalısın. Olumlu güzel kelimeleri kullanmayı öğrenmelisin. Dua etmeyi çoğaltmalısın. Hele hele şükretmeyi, sahip olduğumuz ne varsa ona şükretmeyi, sağlığımız, gözümüz, kulağımız, burnumuz, ayağımız, eğer evimiz varsa evimiz, arabamız varsa arabamız, ne varsa bunlar için şükretmeyi bilmeliyiz dostlarım benim. Bir de yalın ayak toprağa basmayı çoğaltmalıyız. Bedenimizde biriken o negatif elektriği topraklamak için.
Yalın ayak yürümeyi çoğaltmalıyız dostlarım benim. Renkli giyinmeyi çoğaltmalıyız. Nedir o simsiyah, bizi kasvete sokan renkler? Ne kadar renk varsa hepsini kullanabilmeliyiz. Ve bizi oynatan, bizi dans ettiren müzikler dinlemeliyiz. Neşemizi getiren müzikler dinlemeliyiz. Bunları çoğaltmalısınız. İçtiğiniz suyu, bu suyun miktarını çoğaltmalısınız dostlarım benim. Çocuklarla geçirdiğiniz vakti çoğaltmalısınız. Çünkü onlar neşe kaynaklarımızdır. Teşekkür etmeyi çoğaltmalısınız. Sizin için bir şey yapılan her şeye teşekkür edin. Selam vermeyi çoğaltmalısınız. Kurda, kuşa, her şeye selam verebilirsiniz. Güle selam verebilirsiniz. Çiçeğe, böceğe selam verebilirsiniz. Yeni doğan güne selam verebilirsiniz. Siz ona selam verdiğinizde onu değerli hissettirirsiniz. Siz size biri selam verdiğinde kendinizi değerli hissetmiyor musunuz? Selam verin dostlarım benim. Kaçmayın. Özür dilemekten çekinmeyin. Mazaret göstermeyin. Alttan almayı bilin. Bunları çoğaltın. Sevginizi hak edene kesinlikle verin. Cimrilik yapmayın. Sevmek, sevgiyi almak kadar vermek de kutsal bir şeydir dostlarım benim. Ve en önemlisi hayal kurmayı çoğaltın. Büyük hayaller, güzel hayaller kurmayı çoğaltın. Güzel sözler söyleyin. Çok güzel sözler söyleyin. Ve bu sözleri hayatınızın manasına dönüştürün dostlarım benim. Eğer kaliteli bir yaşam istiyorsanız bu söylediklerimi uygulayın. Bir ay sonra yeniden sizinle konuşuruz. Bakalım hayatınızda neler değişti. Hadi bu yeni yılda ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.